Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, oldukça güzel bir modeli, yapımı da kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kar topu bebe yünü. Modelimiz dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. Ben şişime on yedi ilmek attım. Ee, ve arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimi örmeye hazır hale getirdim. E, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. üç ilmek düz. Ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden birinci sırayı tamamladım. üç düz, bir ters, üç düz, bir ters şeklinde ilmeklerimizi sıraladık. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. üç ters, biz bir düz şeklinde ilmeklerimizi sıraladık. Kenar ilmeğimi de örüp ikinci sırayı tamamlıyorum. Ön yüzde ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada üç tane düz ilmeğimiz var. iki tanesini yine düz örüyorum. iki düz ördüm. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Kalan üçüncü düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düz örüyorum. İpimi dolayıp artırmamı yaptım. Diğer düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum.
İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi bana doğru aldım. Aradaki ters ilmeğimi ördüm ve son olarak iki tane düz örüyorum. İpimi dolayıp artırmamı yaptım. Kalan düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu bir önceki sırada örmeden aldığım ilmek ve yanındaki artırdığım ilmek. Bu iki ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. Ve iki ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki. İpimi arkaya aldım. Aradaki düz ilmeğimi örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bir önceki sırada örmeden aldığım ilmek ve dolayarak artırdığım ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım ve iki tane ters örüyorum. bir, iki. İpimi arkaya aldım. Arada bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine örmeden aldığım ilmek ve dolayarak artırdığım ilmeği bu sırada da örmeden sağ şişime aldım. iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Yine örmeden alıyorum bu iki ilmeğimi. iki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım arka yüzden. Ön yüzdeyiz ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Şimdi bakın şu aradaki ters ilmeğime kadar burada iki dört tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi ve bu iki düz ilmeğimi e, yerlerini değiştirerek kaydıracağız. Şu arkadaki iki ilmeği sağ şişimi alıp ön tarafa alıyorum. Öndeki iki ilmeği de arka tarafa alacağım. Şöyle sol şişime takıyorum. Bu iki ilmeği şöyle öne alıyorum. Ve ikisini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Yanındaki iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Ve böylelikle buradaki artırma yaptığımız bir ilmeği de eksiltmiş oluyoruz ve olması gereken sayıya, yani üç ilmeğe düşürmüş oluyoruz. İpi bana doğru aldım. Arada bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın şu ara ters ilmeğime kadar dört ilmeğimiz var burada. Arka taraftaki iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Öndeki iki ilmeği arka tarafa alıyorum. Şöyle yerlerini kaydırıyorum. Ve bu iki ilmeği ikisini birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürüyorum. İki tane düz örüyorum. Arkasındaki düz ilmekleri düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki ilmeği sağ şişime alıp öne doğru kaydırıyorum. Arkadaki iki ilmeği şöyle arkaya doğru alıp, öndeki iki ilmeği pardon arkaya aldım. Ve bu ikisini birlikte örüp kestim. İki tane de düzümü ördüm. İpi bana doğru aldım.
Bir ilmek ters. Yine şu arkadaki iki ilmeği ön tarafa, öndeki iki ilmeği de arka tarafa doğru şöyle kaydırıyorum. Bu ikisini birlikte örüp tek ilmeğe düşürdüm ve iki tane daha düz örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve altıncı sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters, bir ilmek düz örüyorum. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz. üç ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzdeyiz. yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç düz, bir ters örüyorum. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyorum. İlmekleri gördüğüm gibi üç düz, bir ters. üç düz, bir ters. üç düz ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Arka yüzde ve sekizinci sırada da yine kenar ilmeğimi örmeden aldım ve üç ters bir düz şeklinde, yani ilmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters şeklinde sekizinci sırayı tamamlayacağız. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimizi bir kez kurmuş olacağız. sekizinci sırayı tamamladıktan sonra kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şimdi tekrar bir kez daha birlikte yapalım. Şimdi tekrar ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayarak modelimizi bir kez daha birlikte kuruyoruz. Modelimizin birinci sırasıyla başlıyoruz. üç düz, bir ters şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düz, Ve kenar ilmeğimi de örüp birinci sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum. İlmekleri gördüğüm gibi üç ters, bir düz şeklinde örüyorum. İkinci sıradayız ve arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamladım. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum ve kalan bir ilmeğimin öncesinde bir artırma yapıp bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir tane arada ters ilmeğimi ördüm. Yine üç tane düz ilmeğimin iki tanesini örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir ters ördüm. iki ilmek düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Diğer düz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bir ters, iki düz örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir ilmeğimi örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi sıradaki ilmeklerimde şu ilmeğimi bir önceki sırada örmeden almıştım sağ şişime. Yine örmeden alıyorum. Doladığım ilmeğimi de örmeden sağ şişime alıyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir düz. İpi bana doğru aldım. Yine bir önceki sıradaki örmeden aldığım ilmeğim ve artırdığım ilmeğimi örmeden yine sağ şişime aldım. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeklerimi örmeden sağ şişime aldım. İki ters ördüm. Bir düz örüyorum ve yine bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İki ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden sıramı tamamladım. Ön yüzde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi buradaki şu ters ilmeğe kadar olan ilmeklerimizin iki tanesini şu ilmeklerimi sağ tarafa alıyorum. Öne doğru kaydıracağım. Ön taraftaki ilmekleri de arkaya doğru alacağım. Şu şekilde yerlerini şöyle kaydırıyorum. Şu ön taraftaki şu iki ilmeğimin ikisini birlikte örüp kesiyorum. İki tane de düz örüyorum.
Ve buradaki sayıyı tekrar üçe çevirmiş oluyoruz. Çünkü artırma yaptığımız için dörde çıkmıştı bu sayı. Şimdi şurada iki ilmeği birlikte örerek tekrar bu sayıyı eski haline getirmiş olduk. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu iki ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Diğer iki ilmeği arka tarafa doğru alıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeğimi sağ şişime aldım. Diğer iki ilmeği şöyle sol şişime alıp yerlerini kaydırıyorum. Bu iki ilmeği birlikte düz örüp kestim. İki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeği sağ şişime alıyorum. Diğer iki ilmeği sol şişime alıp şöyle arka tarafa doğru kaydırdım. Bu iki ilmeği birlikte örüp kestim ve iki tane düz kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ters bir düz şeklinde, yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. üç ters, bir düz. üç ters, bir düz ve üç ters. İlmekleri gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters ördük. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. yedinci sıra ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada da üç düz, bir ters. Yani yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örmeye devam ediyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Düzleri düz, tersleri ters ördüm, sıramı tamamladım. Arka yüzde ve sekizinci sırada da kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı işleme devam ediyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. üç ters, biz bir düz şeklinde düzleri düz, tersleri ters örüp geliyorum. Düzleri düz, tersleri ters ördüm. Sıramı tamamladım ve böylece modelimizi de iki kez kurmuş olduk. Oldukça güzel bir model. Ben e, kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Çok güzel bir model arkadaşlar. Yapımı da oldukça kolay. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da görmenizi istiyorum. Her detayıyla. Oldukça güzel bir model. Ee, ben burada tekstil tipi lastik uyguladım. Sayfamda yapımı mevcut. Ee, şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Ee, örgülerimizde, yetişkin örgülerimizde de çocuk örgülerimizde de gayet rahat kullanabileceğimiz bir model. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkı, bere, şapka, e, birçok yerde kullanabileceğimiz harika bir model. Yapımı da kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle her boyuttan görmenizi istiyorum. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.